Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile tabletler için 4 parmak ayarını göstereceğim. Ben ayarladım kendim. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar, sizin eliniz buraya da gelebilir. Nişanga. Bunu böyle alın. Şunu. Buraya koyabilirsiniz. Buraya koyabilirsiniz. Buraya koyabilirsiniz. Bunları böyle 130, 150 falan yapabilir. Bunları da böyle alıp 150 çıkartın. Sonra burada olan şu tuşu, şunu en saydam yapın. Bunları alın, saydamlaş. Çünkü kafanıza karıştırmasın bunlar. Sonra bunu alın, 150'ye yapın. Bunu da böyle uzaklaştırın ki daha iyi oynayabilirsiniz. Bu böyleyken bunu böyle alırsanız veya böyle yapabilirsiniz. Daha iyi silah alırsınız. Ama ben böyle kullanıyorum. Sizin nasıl eliniz rahat geliyorsa. Böyle yapabilirsiniz. Böyle böyle direkt. Dürbün sizin eliniz buraya da gelebilir tablette. Buraya da gelebilir. Bunu alın şuraya. Bak bura. Buradan alın böyle. Bunu böyle yapın ki direkt koşabilirsiniz. Çık tuşunu böyle hafiften büyütebilirsiniz. Bunu böyle saydamlaştırın kullanmayacağınız şeyleri. Bunu ayarlardan açın. Onları böyle saydamlaştıralım. Sonra bunu büyütebilirsiniz. Bunu tam bak, bu kurtarmayı buradayken buraya alın. Tam tabletin ortasına. Şimdi kaydediyorsunuz. Benim arena ayarı da böyle. Şimdi bir arenada gösterelim. Arkadaşlar, tabletten biraz kötü oynuyorum. Bunun için çok özür dilerim. Bak arkadaşlar, böyle böyle hop hop hop. Zor oluyordu şöyle tabletlerde. Biliyorum önde o zorluğu. Ben biraz kötü oynadığım için sıkıntı olabilir arkadaşlar. Yoksa ayar çok güzel. Bakın küçük olduğundan hem elim de böyle kocaman kocaman şey. O AFK'lar. Hepsi. Arkadaşlar AFK'lar mı? Hayır, gelmiş.
Hop. Ben arkadaşlar biraz kötü oynuyorum. Uy. Arkadaşlar bundan sonra isterseniz dört parmak tablet hassasiyetlerini de gösterebilirim. Ama bu videoya en iyi 15 like gelmesi gerek ve gelmesi gerek. Ve kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Olanlara çok teşekkür ederim. Olmayanlar da lütfen olsun. Şu an beni izleyenler, yeni olanlar izlesin lütfen. Abone olsunlar. Hassasiyet ayarı için bu videoya 15 like unutmayın. 15 like. 10 like de gelirse iyidir. 10 like gelirse iyi olur. 10 like de atabilirsiniz. Bir de Maç Pist'ten size bir tane öneri vereceğim. Şu ayarlara gireceğim ben Maç Pist'in. Ben ayarları saydamlaştırdım. Laştırdım ondan yok. Arkadaşlar bir de öneri vereyim. Adam sizin önünüzdeyken yere yatmayın. Yatmayın. Ölürsünüz. Direkt kafa atacağı için size ölme şansınız daha yüksek olur. Yani yere yatmayın. Benim gösterdiğim ayarla şöyle yapabilirsin. Hop bak böyle. Bak adam bana dokunamadı neredeyse. Mermim yok da. İki parmak üç parmak ayarı da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Videoyu yorum da yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. DP güzel sprey attı adam. Ama eğilip sıkarsam alırım mı? Böyle kafası. O DP'ci orada. Bakın arkadaşlar şimdi.
Bana sıkmaya çalışırken benim tam böyle düz sıkacağımı sanıp şöyle ben ama böyle sıkıyorum. O adamın mermi değiştirme şansı daha çok artıyor. Yani klasikte de yapabilirsiniz. Hangarda da yapabilirsiniz. Benim biraz arkadaşlar internet kötü. Tatildeyim. Yine denizle ilgili videolar gelecek. Onları lütfen güzel izleyin. Like atın da devamı gelsin. Diğer videoya güzel like gelmiş. Ondan yenisini atıyorum. Atacağım bugün. Atacağım arkadaşlar. Ne isterseniz yine aynı şekilde benzerini mi atayım? Yiyeyim de kalıbı yok. Kalıbı olsa atacağım. Kalıbı yok yani. Yani arkadaşlar en iyi dört parmak ayarı diyorum. Benim için en iyi ve sizin için de iyi olabilir. En iyi demiyorum ama güzel bir tane ayar. Siz şunu yaparken arkadaşlar şunları kapatın. Böyle yüksek ranklardasınız. Direkt adamı sprey atacağınızken yandan çıkan adama girecek. Ben ama açık gidecek mermi. Ben ama açığım. Neden? Ben düşük rankta olduğum için burada şey ben önüme zaten tek tek adamlar çıkıyor. Çıksa da güçsüz çıkıyor. Yanlışlıkla tıkladım. Çıkıyor. Ondan olmuyor. Yani bu şekilde devam ederse iyi bir oyun iyi geliyorsa bunu Fatih'e kadar çıkartabilirsiniz. Yani Fatih'e kadar gidebilir. Yani şimdi videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.